G Q dergisinin bu yılki teması iyi gelenler. Pandemi kriziyle geçen bu zorlu yılı geride bırakırken Türkiye'deki sağlık çalışanlarının gösterdiği fedakarlık hepimize çok iyi geldi. Gecelerini gündüzlerine kattılar, hayat kurtardılar. Bu yıl Yılın Ekibi Ödülü Türkiye'deki tüm sağlık çalışanları adına Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi çalışanlarına gidiyor. Ve ben de ödülü Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sait Gönen'e takdim ediyorum. Fedakarlıklarınız ve çabalarınız asla unutulmayacak. Teşekkür ederiz.
G Q dergisinin gelenekselleşen Men of the Year ödülünü bu yıl Cerrahpaşa Tıp Fakültesi çalışanları adına yılın ekibi olarak almaktan ve yine bu ödülü usta sanatçı Demet Akbağ'ın elinden almaktan büyük bir mutluluk duyduğumu söylemeliyim. yüz yılın salgınında Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ndeki hocalarımız, asistanlarımız, hemşirelerimiz, yardımcı sağlık personelimiz, temizlik elemanlarımız birlikte büyük bir mücadeleyi vermeye halen devam ediyoruz. Bu süreçte dünyanın her tarafında salgınla mücadele ediliyor. Kaybettiğimiz sağlık çalışanları oldu ve ben bu ödülü Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde çalışanlar, kaybedilen sağlık çalışanları adına, hepsinin adına aldığımı ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.